Berkan küpleri düşürdü. Batuhan! Batuhan!
Bu dondu kaldı bu adam ya, bu dondu kaldı bu.
Ya hadi canım.
Bu dondu kaldı, hareket yok, böyle oturuyoruz biz.
Bu şaka mıdır ya bu? He?
Beceremez şaka maka beceremez bu, böyle oturur.
Bu nedir? Hakikaten şaka mı böyle bir... He? En sevmediğim şey. Kameraya bak, bir yerini salla falan, tatsız şeyler.
Keşke şaka olsa, keşke şaka olsa.
Bu... Ne yapıyorsun ya? Çözül ya, manyak mısın sen ya? Bak çoluk çocuk perişan, ne yapıyorsun sen ya? Allah Allah, manyağa bak ya. Ama ne güzel çare bulmuş adam, kalmış. Ama ne, e ben de kaldım, aa ben de kaldım.
Evet, evet.
Sen de kal, sen de kal, hepimiz kalalım.
Ah. Herkes böyle kalsın, ne oldu?
Adam mesela alacaklı mı gelmiş? Kal gitsin, ne olacak? Kal.
Kal bize ha. Her birine bir şekil bul kal böyle.
Allah, olur mu öyle saçmalık ya? Manyağa bak.
Çok fena Adnan Bey, çok.
Ne zaman kaldı bu?
Nasıl işte iki gün, iki gün önce.
İki gündür böyle kalıyor bu.
Evet, evet yani dondu kaldı ya, dondu kaldı yani.
Hadi canım.
Kilitlendi dondu kaldı bu. Kilitlendi, dondu kaldı, eller mı? Bunun böyle bu.
Hadi canım.
Evet, çok ciddiyim.
Kilitlendi dondu kaldı.
Dondu kaldı. Batuhan!
Ayrıca adam arada boğulduysa onun da haberim olsun ya, sırayla söyle.
Ya Adnan Bey, ben ne bileyim.
Dükkanda kaldı dediler, ona göre geliyorum. Dondu kaldı diyorsun. Sonra en son kilitlendi dondu kaldı. Şımardı kilitlendi dondu kaldı bu ya.
En doğru tek duydun mu?